Merhaba. Bugün biraz daha hırçın bir denizle karşınızdayım. Karadeniz. Karadeniz'in asıl yüzü bu çünkü. Şu an oturduğum yer bile ıslak. Yani buralara hep su geliyor aslında. <laughs> Yani şu dalga az sonra bana vurabilir. Wow. Woohoo. Oha, dibime kadar geldi bu arada. Bugün ne konuşacağımı bilmiyorum. Öylesine çıktım hani dışarı. Baktım biraz yağmurlu bir hava var. Baktım böyle bir deniz var karşımda, dedim. Hadi başlat videoyu. Ne konuşacağım hakkında bile bilmiyorum. Bakalım bir şeyler buluruz belki. İlk videoda böyle deniz sesi vardı. İkinci videoda rüzgar sesi vardı. Bu videoda dalga sesi olacak. Çok fazla dalga sesi geliyor olması lazım. Wow. Eyvah, bu sıkıntı. <laughs> Muazzam ya. Abi videomuzda şey konuşabiliriz. Hayatlar hakkında. Bu arada ben şundan bir tık tırstım. Bak şu buraya kadar geldi. Bu biraz daha büyük. Onun arkasındaki bir tık daha da büyük. Ben kaçsam mı acaba? <laughs> What the fuck man? Wow. Yok artık. <laughs> Kamera ıslanacak. <laughs> Ha bak şuradan ileriden şu şeyi aşıyorlar bu arada dalgalar, onu söyleyeyim. Baksana. Ya burada al yani kaykayını, sörfünü yap yani. Kayağını pardon. Neyse konuma başlayayım ben bu dalgalarda. Biraz hava soğuk, biraz üşüyorum ama zevkli ya. Gençliğimi yaşıyor gibiyim şu an. Biraz daha hani genç olduğumu hissediyorum. Hayatlar abi. Şimdi diyelim Anadolu'da doğmuş birisin abi sen. Hadi şeyi geçtim. Devlette çalışıp işte asgari falan, asgariden bir tık fazla alıp Türkiye'de hayatını idame ettirmek. Yani eğer çok ekstrem şeyler hedeflemiyorsanız böyle hayatınız hep normal geçecek ya. Onu hissediyorum şu an. Mesela ne kadar kazanırsanız kazanın. Tabii belli bir nebzeye kadar. Hiç böyle yok efendim Amerika'ya gideyim, Miami'de tatil yapayım veya orada yaşayayım veya kafam esti Sibirya'ya gideyim biraz soğuk alayım.
Bir anda hayatınızı değiştiremeyeceksiniz. Hele ki evlendikten sonra, evlendikten ve çocuğunuz olduktan sonra hayatınız böyle bir anda stabil bir hale gelecek. Aslında evlenerek ve çocuk sahibi olarak şey yapıyorsunuz. Hayatınızı böyle lockluyorsunuz bir arada. Yani bir yerde. Bunun artıları var, eksileri var ama bence eksileri daha fazla. Ya dalgalar çok iyi ya. Evlenmek ne güzel. Yanında bir kadın oluyor. Veya bir kız izleyiciysen yanında bir erkek oluyor. Kocan oluyor. Bir eş oluyor aslında yani kısaca. Partner oluyor. Bir sorunun olduğunda beraber paylaşıyorsunuz vesaire ama eğer sizin gibi çılgın birini bulamazsanız partner olarak maalesef ki sanki bir kodeste mahsur kalmış gibi olacak. Çünkü koskoca dünya var. Hadi dünyayı da geçtim. Zaman içinde dünyada da kalmayacağız büyük ihtimalle. Başka <laughs> gezegenlere de gideceğiz. Hani ben görür müyüm bilmiyorum da benden sonraki jenerasyon görür çok çok rahat ihtimal. Eğer ölmezsek hepimiz, bütün insanlık. Üçüncü Dünya Savaşı'nı görmezsek. Yani bu kadar büyük bir dünya, bu kadar fazla olasılık varken bir yerde tıkılıp kalmak çok bana saçma geliyor ya. Dalgalar çok güzel. Hava biraz soğuk. Bu videonun adını ne yapsam ya? Hayatlar mı, evlilik mi? Çünkü evlilik galiba ya. Veya hayatın stabilize olması mı? Hayatın mahsur kalması. Bu arada çok güzel köpüklü <laughs> kahve. Bakalım bugün akşama anneanneme gideceğiz. İftarı orada açacağız. Ben tutmuyorum ama bir şeyler atıştırırım ya. Ben bayağı acıktım çünkü. Şurada bir tane kuş var aslında. <laughs> Minnacık. Görünmez kamerada ama. Neyse bu video bu kadar olsun. Böyle kısa video, rastgele video, konuşmuşum. Konuşmuş olduğum, yani konuşmak için konuştuğum aslında bir video. Hadi kaçtım ben. Görüşürüz.